Eğer hiç sahura kadar oturduysan bir parmağını indir. Hepimizin Ramazan'da yaptığı şeyler. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen dolu dolu Ramazanlar geçirdin demektir. Ama son maddede sadece en şanslılar parmak indirecek. Eğer hiç iftardan sonra dışarı çıkıp gezdiysen bir parmağını indir. Eğer vakit geçirmek için oyunlar oynadıysan bir parmağını indir. Eğer sabah abur cubur alıp iftardan sonra yediysen bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer hiç teravih namazına gittiysen bir parmağını indir. Eğer hiç iftar davetine gittiysen bir parmağını indir. Eğer hiç Kur'an kursuna gittiysen bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişi oruç tutacaksa bir parmağını indir. Eğer hiç bayramda şeker topladıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin korkmadan yorumlara yaz.